Ben onu söylemeye çalışıyorum.
Ekrem İmamoğlu başta olmak üzere Ahmet Özer burada 30 Ekim'de hak ediyorlar mı etmiyorlar mı, ne düşünüyorsun?
Tabii. Ya şöyle bir şey, Ahmet Özer Türkiye'ye gelmiş geçmiş en onurlu, en namuslu, en şerefli, en hasiyetli bir vatandaştır.
Sonra İmamoğlu.
Bırak belediye başkanlığını. Ben İmamoğlu için de şunu söyleyebilirim. Namusum, şerefim, onurum, hasiyetim çocuklarımın üstüne yemin ederim ki bende ve ailemde leke vardır ama Ekrem İmamoğlu'nda leke yoktur. Bak, leke yoktur. Madem leke varsa 35 yıldır bu adam bu siyasetin içerisinde değil mi? Ya bir leke 35 yılda gözükmez mi? İlla ki gözükür.
Diplomayı niye iptal
Ama son 5 yılda ben şu an hani diyorlar ya yolsuzluk, hırsızlık yaptı, çaldı, çırptı bunu diyor ya. Ya peki 5 yıldır, 6 yıldır zaten adam canlı yayınlar yapıyor. Canlı ihaleler yayını yapıyor. Ve milyonlarca zaten AK Parti, MHP iktidarının ya diğer onun ortakları bu canlı yayınları engelliyordular ki adam şeffaf çalışmasın diye. Tamam, adam hırsız, adam dolandırıcı, adam aldı, yedi, bitirdi. 35 yıldır bu adam siyasetin içerisinde. Demezler mi adama? Tabii canım, niye şimdi?
Ve arka hapsi hak etmiyor dediniz.
Yani İmamoğlu, ben şöyle bir şey söyleyeyim. Onurlu, şerefli babasına ben selam göndermek istiyorum. Onurlu, şerefli annesine selam göndermek istiyorum. Onurlu, şerefli Dilek İmamoğlu ve onun iki tane çocuğuna da buradan selam gönder. Çocuklarına ben selam gönderiyorum. Yani çocuklarına da selam gönderiyorum. Dünyanın en onurlu, en namuslu, en şerefli bir babasına sahipler. Gurur duysunlar. Ama siyaseten her şeyde olabiliyor. Şimdi bu ülkenin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a bu meydanda hiç kimse bir laf edemez. En başta bir CHP'li olarak ben karşılık veririm. Niye? Benim ülkemin Cumhurbaşkanı. Ama Allah diyen, ben mesela bir afiş gördüm dün tabela durağında. Devlet Bahçeli şunu yazmış. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yolu yolumuzdur. Sözü sözümüzdür. Peygamberin yolu doğru bir yoldu. Sözü de doğru bir sözdü abi. Nerede kaldı? Hiçbir zaman Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zalimin yanında durmamıştır. Hiçbir zaman tefecinin yanında durmamıştır. Hiçbir zaman mazlumu bırakıp da Yezid'in tarafında yer almamıştır. Peygamberin yolu bunların yoluysa o zaman Recep Tayyip Erdoğan değil, başka bir cumhurbaşkanı da kendi halkına, kendi vatandaşına yanlış bir şey yaptığı zaman ya ben peygamberin yolundayım kardeşim orada dur demesini bilmeli. Sözü de sözümüzse Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? 6666 ayetin tamamında da Peygamber Efendimiz şuna dem vuruyor. Haktan yana olun, hukuktan yana olun. Ezmeyin, kul hakkı yemeyin. Kendinizden küçük insanlara alttan üstten bakmayın.
Benim adım Ahmet, soyadım Karakuş. Ağrı Diyadinliyim ama yıllarca Iğdır'da yaşadım. Bir gün de İstanbul'da yaşıyorum. Ben şu kadarlık bir insanım. Ya insan olmak lazım ya.
Abi şu an Ekrem Başkan karşında olsaydı ne sorardın? Ne isterdin?
Ya Ekrem İmamoğlu'na ben şunu söylerdim. Allah onun işini rahat çevirsin. Güç ve hüküm yalnızca Allah'ındır. Nisa suresi olsun, Bakara suresi olsun, farklı ayetlerde benim duyduğum şudur. Uğradığınız haksızlığın hesabını soramadığınızda asla üzülmeyiniz. Bazı hesapları sorma kuvveti ve kudreti yalnızca Allah'a mahsustur. Çünkü el hakemdir Allah. Yoluna devam etsin abi. Yani 5 yıl 6 yıldır bu ülke için değil, yani İstanbul için güzel şeyler yapmıştır diye düşünüyorum abi.
23 bu pazar sandığa gitsek abi oyu kime vereceğiz?
Abim ben yıllardır HDP'nin bir yani hayır hayır, ben yıllardır HDP'li bir bireyim.
Dem Parti'ye yazalım.
Ama son zamanlarda yapılan işte yanlış siyasetler, yanlış kavgalardan dolayı 5-6 senedir Cumhuriyet Halk Partisi'ni destekliyorum ve CHP'liyim şu an.
CHP. Peki.